Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Clash Royale oynuyoruz. Bayağıdır YouTube kanalımda bir Shorts kanalı olmaya karar falan vermiştim. Sonra tekrar başladım falan filan. Sonunda en son karar verdim. Videolarla devam edeceğim. Arkadaşlar sesim kısıldı. O yüzden kusura bakmayın. Çok bağıramayacağım ve sesim kötü gelirse tekrar kusura bakmayın. Şimdi Clash Royale'de ilk maçımıza başlıyoruz. 1000 kupa. Biraz yüksek geldi ama alırız. Barbarları yollayalım. Burada hızlıca şey yaparız. Abo çok kötü ya. Nasıl karşılık veremeyeceğim gibi. Kimle karşılık versem ok gönderdim. Öyle bombacımızı yollayalım. Koş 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 koş. Biraz iksir biriktireyim. Çok harcamayayım. Ha, vur lan. Vur. Allah. Şöyle barbarları yollasak mı? Şöyle, dur karşılık verelim hemen barbarlarla. Şuraya biraz mızraklı goblin yollayayım. Şu ok göndermesi bizim için çok sıkıntı arkadaşlar. Şöyle mini Pekka yollayalım bir tane. Koş Pekka koş. Karşılık vermezse çok iyi olur. Yes tamam. Bence evet aldık. Bu kuleyi aldık. Hemen şöyle karşılık verelim okla. Çok karşılık veremedik. Bizim de kulemiz gitti gibi. Aynen öyle. Maalesef bizim de kulemiz gitti arkadaşlar. Şöyle bir karşılık verelim. Çok fena hasar veriyor. Şöyle mızraklı goblinlerle karşılık verelim şövalyeye. Gidiyoruz. Tamam aldık. Şöyle mini Pekka yollayalım şuraya. Koş Pekka lan. Koş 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 koş. Allah vuruyor. Vur lan. Vur. Şöyle şey okla karşılık vereceğim. En az iksir bu. Keşke iksir biriktirseydim. Çok harcadım iksiri ya. Sıkıntı. At bombacı. Helal. Bombacıyı yolladık arkadaşlar. 60 saniye yes. İksirler. Barbarları yolluyoruz. Hemen mızraklı goblin. Tamam aldık gibi. Allah. Dur Pekka yolladım. Hadi Pekka koş. Koş oğlum. Ah. Şöyle koş Pekka. Koş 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 koş. Şöyle güzel bir karşılık. Tamam. Maç bizde. Lan vur hayır. Hayır lan.
Lan dur. Hayır. Vurun. Hayır. Hayır dur. Barbarlar. Bir şey yapın. Dur. Hayır lan. Oh. Dur. Çok sıkıntı dur. Almamız lazım. Koşun vurun. Bir tane lan. Lan bir tane vuracaksınız. Ya bir vuramadınız var ya. Oh be. Ok yolladım. Bir vuramadılar ya. Evet arkadaşlar, ilk maçımızı kazandık. Artı 47 alıyoruz. 2 yıldızlı 3. Hadi 4 yıldız. Güzel bir şey verir mi? O yeni bomba kulesi. İyi bir şey. Çok iyi vermedi. Ama şu an şeyimden memnunum. Kartlarımdan. 3 şey verdi. Tamam, ikinci turumuza giriyoruz şimdi. Yeni arenaya ulaştık bu arada arkadaşlar. Yeni arenadayız. Şimdi ikinci savaşımıza geçelim. Evet. Eymen diye biri Eyman yazmış. Çok karşılık vermeyeceğim. Ve ok yollamasın. Şöyle ok yollasak güzel. Şöyle barbar yollayalım. Valkür'ü hızlıca şey yapalım. İndirelim. Güzel. Bir bombacımızı yollayalım. Biraz iksir oynayacağım. İksir biriktireceğim. Şu anda çok karşılık vermeyeceğim. Sadece baskı yaparlarsa karşılık veririm. Evet. Kimi yollasam Valkür. Pekka yolladı. Bizim için biraz sorun. Tamam, mızrakçılar hemen iyi hamleler yaptık. Tamam. İlk yeri şey yok ederiz gibi be. Aldık gibi ilk kısmı. Şuraya ok yollayalım. Şu şekilde. Barbarlara biriktiriyorum. Tamam, barbarları yolladım. Koşun barbarlarla. Ulan, koşuyorlar. Bombacıyı da yolladım. İyi karşılık verir bombacı. Valkyrie'yle karşılık verelim hemen arkadaşlar. Şöyle bir tane mızraklı goblin yollasak iyi olur. İyi karşılık verirler. Aynen öyle. Allah'ım yine bastı şu, nefret ediyorum şu bombadan ya. Vur la goblin. Ah be. Yine barbara biriktireceğim. Pekka yollayalım. Let's go.
Hoş la Pekka. Aha. Barbar yolladım. Hemen böyle bombacımızı yollayalım arkadaşlar. Bir tane mızraklı goblin. Koşun. Evet, tamam. Şimdi şöyle yolladım. Tamam, bir kule bizde. Evet. Mızraklı goblin. Pekka vur la. Bir tane daha Pekka. Hızlı hızlı barbar barbar. Şöyle karşılık. Çok da bir şey yapamıyorum ya. Tamam, aldık. Eksi yiyecek her türlü rakip. Koşun barbarlar, koş koş koş. Neyse tamam, maç bitti. İkinci roundumuzun da sonuna geldik arkadaşlar. Artı 30. Şimdi kutuyu açalım. Bir yıldız. Bir şey de vermez zaten. Şimdi üçüncü tura geçiyoruz. Evet, üçüncü tura başladık. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Şimdi bir barbarımızı yollayalım. Bir tane de şuradan mızraklı goblin. Bir de arkadan da bombacı gelirse kuleyi yok etme şansımız yok. Ve Pekka'yı da yolla. Çok iksir mi harcadım acaba ya? Biraz fazla iksir harcadım. Çok iksir harcadım. Bunlar da şöyle bir silahlarımızı koyalım. Önemli yani. Şöyle hemen mızraklı goblinlerimizi de atalım. Şimdilik karşılık verirsem bilemedim. Aba. Dur. Kötü mü yolladım? Heh, tamam iyi gitti. Abi oğlum bir işe yaramadı lan. Vur lan, vur lan bombacı. Helal. Bombacı bir bekle kardeşim. Nereye gidiyorsun ya? Tek başına. Koş Pekka, bari sen git. Ha, dev de yolladı. İyice gittik. Pekka hiç vuramayacak ki kanka. Pekka'nın canına bakar mısın? İyice beter ol. Vur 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 vur. Helal, ilerledik. Oğlum ikimizin de aynı seviye. Bu nasıl kazandı savaşı oğlum? Boşundan barbarlar. Barbarları yolladım. Arkasından da bir bombacı.
Çok iyi karşılık veriyor ama yalnız ya. Şöyle yollasam. Biraz iksir biriktireceğim. Yani aa güzel. Dur hemen. De oynayarak bence çok yanlış yapıyor arkadaş. Biraz barbarları yollayalım. Hadi çabuk la dur. Dev yaparak doğru yapmış da olabilir. Bilemiyorum. Attım. Aynen. Güzel gitti. Koş lan, bir tane kule yıkın bari, bir tane. Bir tane kule, bir tane. Yeni barbarları yollayalım. Koşun barbarlar. Adam iyi karşılık veriyor. Bu karşılık ne lan? Dur, ok yolladık, bayağı işe yaradı da ok yollamak. Barbarlardan eser kalmadı. Savaşın bitmesine aman hayır. Lan hayır. Barbarlar. Bir şey yapın. Oğlum. Dayanın lan. Ani ölüm. Artı 120 saniye. Oğlum gittik ya. Vallahi gittik. Uzatmalardayız da uzatmalarda çok şansımın olduğunu düşünmüyorum. Koşun barbarlar. Bombacıyı da yolladık mı gider bunlar. Let's go. Pekka pekka. Barbarlardan eser kalmıyor ki ya. Direkt saniyesinde barbarlar çöküyor kanka. Yollayın. Of, bayağı güzel gitti. Evet devam ki. Gittik gibi be. Adam iyi ya. 3 kat iksir ne oğlum? Oha. Bir 100 kat olmadığı kaldı dur. Oğlum o adam öyle bir karşılık veriyor ki. Arkadaşlar dayanamayacağız gibi be. 3. Dünya Savaşı'na döndü ortalık. Oğlum. Dur çok çekişmeli. 30 saniye hadi be. Beraberlik kabul etmem. Şöyle çok fazla şey biriktirmiş. Hepsini yok edelim. Of. Çok iyi yolladık. Evet, mızraklı goblin yolladık. Oğlum çok kötü gitti şey ya. 5 saniye beraberlik. Harbi şey ya. Bitti. Kim kazanacak? Hala uzatma mı oğlum bak. Lan ne oluyor?
Ha. Dur. Oğlum ya, kulelerin canı fazla olduğu için. Kulenin canıyla kazandı adam ya. Neyse, eksi 3 yedik. Evet. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Like atıp abone atmayı.
Senin kafanı sikeyim.
Videolar daha seri gelecek. Yani artık bir günde bir, iki günde bir azaltacağım yani. Böyle şekilde. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.